Hazır mıyız?
Hazır.
Şimdi arkadaşlar Osman neydi? Sınıf. Orhan?
Dershane.
Birinci Murat?
İkinci şube.
Yıldırım Beyazıt?
İkinci şu iki şubeyi birleştirmek.
İki şubeyi. Ama birinci şube battı.
Evet.
Çelebi Mehmet de ikinci şubeden yeniden doğuşu. Ben size demiştim. Bana Osmanlı'nın ilk beş padişahını sırasıyla bilin. Ben size ezberletmeden hepsinin ne yaptığını öğretin demiştim. Sadece sırasını söylüyorum. Osman, Orhan, birinci Murat, birinci Bayezid, Çelebi Mehmet.
Orhan, Birinci Birinci Beyazıt, Beyazıt, Çelebi Mehmet.
Osman'ı sınıfla özdeşleştirdik. Orhan'ı dershane, birinci Murat'ı ikinci şube, Yıldırım Beyazıt'ı iki şubeyi birleştirmeye çalıştı ama birinci şube battı.
Dershane.
Çelebi Mehmet de ikinci şubeden yeniden geldik arkadaşlar.
Doğuş.
İkinci Murat, yani kuruluşun son adamı. Bakın şimdi tanıdık gelecek mi? Hangi döneme benziyor ikinci Murat?
Beyaz.
Birinci Beyazıt.
Değil mi? Peki onun sloganı neydi?
İki şube birleştirme.
İki şubeyi birleştir.
Bu kadar. İkinci Murat, namı değer kurt. Namı değer hayrın
Olur.
babası. Bu da babası önemli değil tarihler. bin dört yüz yirmi bir bin dört yüz elli bir. İkinci Murat. Bir önce şöyle bir genel bir kültür söyleyeyim. Şiirleri, şiirleri günümüze kadar ulaşan, günümüze kadar ulaşan ilk Osmanlı padişahı. Şiirleri günümüze kadar ulaşan ilk Osmanlı padişahı kimmiş?
İkinci Murat.
İkinci Murat. Zaten Hayr'ın babası. Edebiyatçılar çok sever ya öyle. Şair falan işte.
Hatta bir tane şiiri var.
Peki slogan ne?
İki şubeyi birleştirme.
Bu kadar. Bakın fetihlere başlamış mı? Şöyle. İki şubeyi birleştirmeye çalıştılar. İki şubeyi birleştirmek. Peki iki şubeyi birleştirmek isteyen bir adam önce Bizans'ın etrafını sarması lazım mı? O zaman bir Balkan fetihlerine ağırlık verdi. Balkan fetihlerine ağırlık verdi. Sonra nereye? Sonra Anadolu fetihlerine ne yaptı? Ağırlık verdi. Bizans'ın etrafını ne yapıyor? Arkadaşlar Germiyanoğulları. Germiyanoğulları. Lan biz bunlarla savaşmak bir türlü nasip olmadı.
Çeyiz mi? Çeyiz.
He, ilk Yıldırım Bayezid şey birinci Murat özür çeyizle almıştı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Burada mirasla. Germiyanoğlu Yakup mirasla ne yaptı? Beyliği bize bıraktı. Germiyanoğlu Yakup Bey ölmeden önce bütün çocuklarını çağırdı. Dedi ki o mavi sandık var ya, şey o beylik var ya o beylik, o beyliği komple Osmanlı'ya veriyorum dedi. Kimseye de bir şey koklatmadı. Hepsine son şakasını yaptı gitti. Hiç erkek çocuğu yoktu, Osmanlı'ya verdi gitti. Yani arkadaşlar hangi beylikte neredeyse hiç savaşmadık.
Gelmiyor.
Dört, Karamanoğullarına ultimatom verdik. Bize en çok uğraştıran beylik?
Karaman.
Bakın miras ve çeyiz yoluyla aldığımız beylik, en çok bizi uğraştıran beylik,
Germiyanoğulları.
Kara.
Karamanoğulları.
resmi dili Türkçe yapan beylik, Karamanoğulları.
Karamanoğulları.
İlk aldığımız beylik,
Karasoğulları.
Karesi oldu.
Karasoğulları.
son aldığımız beylik, Dulkadir.
Dulkadir.
Dulkadiroğulları.
Son katılan beylik,
Ramazan
Ramazanoğulları.
<laughs> Karamanoğullarına ultimatom verdik arkadaşlar. Ultimatom. Yani savaştan önceki son uyarı demek bu. Karamanoğlu İbrahim dedi ki, Osmanlı, Kur'an-ı Kerim'e bak basıyorum. Bu can bu bedenden çıkmadıkça benim dostumsun. Şimdi arkadaşlar böylesine diyen bir adama savaş yapamazsınız değil mi? Hani ultimatom veriyorsunuz. Osmanlı da Kur'an-ı Kerim'e bastı, dostuz. Yalnız sonra Karamanoğlu İbrahim göğsünden bir tane ölü kuş çıkardı, küçük serçe gibi bir şey. Bu can bu bedenden çıktı. Ne demişti? Bu can bu bedenden çıkmadıkça dostumsun demişti. Şimdi bu menkıbe mi gerçek mi? Çok bunu konuşmayalım. Ama Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu sözü buradan geliyor.
Hadi be.
Orada koyun derken koyunu kastetmiyorsun. Tamam mı?
Hocam hep bana sordular. Karaman'da okudum ya. Bilmiyordum.
Karaman'ın neymiş? O koyun bu.
Oyun.
Sonra çıkar oyunu. Böyle bir şey yapmış mıdır ben tahmin etmiyorum ama olsun. Böyle bir şey var mı? Var. Buna benzer bir hile yapmış yani bence. Karamanoğulların ultimatom. Şu an her şey hazır mı? Peki arkadaşlar Bizans eşek mi? Senin ne yapacağını anlamıyor mu? Bizans dedi ki şimdi sıçtım ağzına. Düzmece Mustafa isyanı.
Mustafa.
O zaman size bir soru. İki dönemde çıkan isyan hangisiymiş?
Düzmece.
Düz.
Hem baba hem oğul. Arkadaşlar öldürdük. Amca dedi kusura bakma devletin bekası. Tamam hadi senin artık. Boğarak öldürdü. Sonra arkadaşlar Bizans elindeki kozu kullandı mı?
Hı hı.
Bizans aslında bunu niye yapıyor biliyor musun? Siz diyorsun ki Bizans'a kahpe. Mecburlar. Sen ne yapacaksın şu an adamı?
Araya.
He? Biraz sonra Bizans'ı keseceksiniz. Sonra hakikaten keseceksiniz Müslüman yapmak için. E sonra adam bunun için korkuyor mu? Korkuyor. Bunu yapması normal değil mi? Siz bunu kahpeli diyorsunuz. Bence çok normal bir davranış. Sonra Küçük Mustafa isyanı. He, bu Mustafa'nın küçüğü bu. Küçük Mustafa isyanı. Bu Küçük Mustafa abisinin kendisini öldüreceğini zannetti Bizans casuslarının aracılığıyla isyan etti. Sonra abisi yakaladı. Abi, abini öldürdü. Bu da gitti. Peki Bizans elindeki bütün kozları kullanıyor mu?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi Sultan Murat İstanbul'u ne yaptı?
Kuşak.
Kuşak.
Kuşatan kaçıncı?
Üç.
Birincisi kim?
Beyazıt.
İki, üç,
Mustafa.
Musa. Musa.
bir, Bayezid.
Beyazıt.
İki Musa, üç, ikinci Murat.
Musa. Murat.
Dördüncüsü fetheden
Fatih.
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih.
ikinci Mehmet diyeceksiniz. Lan geçen Instagram'a soru sordum. İstanbul'u fetheden padişah hangisi? Birinci Mehmet, ikinci Mehmet, üçüncü Mehmet, dördüncü Mehmet. Ulan yüzde otuz altı sadece ikinci Mehmet yazmış. Tamam, Fatih Sultan Mehmet olduğunu biliyor da hangi Mehmet olduğunu bilmiyor.
Tamam. Bu Fetih bin dört yüz elli üç diye bir film çıkmıştı ya. Bir ara öğrencileri komple aldım, sinemaya götürdüm.
Evet.
Sinemada sadece on koltuğu tutamadık. Yani her sinema komple bizim. İzliyoruz ama bir tanesi sevgilisiyle gelmiş ama belli film için gelmemişler yani. Hani muhabbet için gelmişler. Ulan filmi o izliyoruz. Filmin ortasında eleman dedi ki galiba fethedemeyecekler. Adam olaya o kadar vakıf. <laughs> Adam olaya o kadar vakıf ya. Her neyse.
O, baş, o, o başka bir şey.
Hayır. O, yani adam o tarih bilmiyor yani anlayacağınız. Tarihle hiç alakası yok. Tarih bilmiyor yani. En son dayanamadım arkadan sesini.
Herkesin suru kendine hocam şimdi.
Evet, İstanbul'u kuşattı. Ama yine ne oldu? Yine alamadık. Yine alamadık. Peki niye yine alamadık? Niye yine alamadık? Çünkü surlar var.
Surlar hocam.
Bu sırada sizin İstanbul'u kuşatmanız Avrupa cenahında bir terbiyesizlik olarak görünmüyor mu?
Evet.
Ulan A B D Kabe'yi kuşatsa hoşunuza gider mi? Siz şu an adamların, Ortodoksların Kabe'sini kuşatıyorsunuz. Ne geliyor?
Hoş.
Haçlar, çünkü adamların haç merkezini kuşatıyor musunuz?
Haçlılar.
O zaman hacılar geliyor mu şimdi? Haçlılar Savaşı. Kaçıncı Haçlı Savaşı?
Dört.
Dördüncü Haçlı Savaşı. Savaşı. Yani dördüncü diyor. bin dört yüz kırk dört, bak dört olduğunu bu kadar vurgulamaz. İzladin Savaşı. İzladin Savaşı. Peki üç neydi? Niğbolu. İki neydi? Birinci
Kosova.
Kosova.
Kosova. Peki bir neydi?
Sırp sınırı.
Sırp sındığı. Yani Sırp makaslaması. Şu birinci Murat. Bu Yıldırım. Bu şu anki konumuz. İzladin Savaşı. Yalnız Haçlarla ilk defa yenişemedik arkadaşlar. bin dört yüz kırk dört, bak dört çok vurgulanıyor. Edirne Segedin Anlaşması.
Sekiz mi?
Haçlarla Haçlarla ilk anlaşma.
İlk anlaş.
Kısaca böyle bilin. Haçlarla yaptığımız ilk anlaşma kaç yıl barış kararı alındı?
Hı.
on yıl barış kararı alındı. Peki bir dakika. Avrupa'dan bana on yıl savaş var mı?
Yok.
Anadolu'da bir savaş var mı?
Yok.
Kardeşlerimin hepsini yaptım mı?
Evet.
Şimdi ben bu on senede Bizans'ı bağırta bağırta, soğurta soğurta, inlete inlete fethedemez miyim?
Hı.
Hiçbir engel var mı? O sırada biri mikropluk yaptı, içeriye geldi. Akşemseddin. Mikrobu bulan adam kimmiş?
Akşemseddin.
Dedi ki efendim İstanbul'u fethetmek size nasip olmayacak. Oğlunuza nasip olacak.
Tamam.
Bu adamın en önemli lakabı ne?
Hayırlı oldu.
Erdoğan.
Yeter ki iste veriyor. Her şeyi veriyor. Al abi, al abi, al, al. Tahtı da verdim şimdi. Madem oğlum İstanbul'u fethedecek, o zaman İstanbul tahtına o çıksın. Yani tahta o çıksın. Oha, kendi isteğiyle tahttan inen ilk padişah. Lan tamam da bu kadar da verilmez ya. Her isteğine de verilmez ya. Kendi isteğiyle tahttan inen ilk padişah kimmiş?
İkinci.
İkinci Murat kime bıraktı biliyor musunuz? on üç yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'e ne yaptı? Tahtı bıraktı. Nasıl bir davranış? Kötü lan.
Burada büyük değil.
Ya şimdi arkadaşlar bak şöyle söyleyeyim size. Pişt. Kendimizden örnek vermeyeyim, siyasi bir mesaj olur. Joe Biden şimdi çıksa, Amerika'nın devlet lideri çıksa, torununu, on üç yaşındaki torununu A B D başkanı yapsa bütün A B D halkı ayaklanır mı?
Evet.
Evet.
Peki sen şimdi Genelkurmay Başkanısın. Ee, yani askersin böyle. Kimden emir alacaksın?
Çocuk.
Peki ilk tepkiyi kim gösterir?
Asker.
Asker gösterir.
Askerler.
Yeniçeri isyanı çıkacak. İlk Yeniçeri isyanı. Yeniçeriler üç buçuk atıyor mu? Bir çocuktan emir alırsanız kesin savaşta ölecek misiniz?
Hı hı.
Buçuktepe isyanı. Niye? Çünkü bir çocukla savaşa mı gidilir lan? Neymiş bu ilk?
İlk Yeniçeriyiz.
Haklılar mı biraz?
Evet.
Hı.
Bakın isyan eden herkes suçludur. Ama isyan da varsa haklılık payı da vardır, unutmayın. Yani kimse direkt yüzde yüz haksız olarak isyan etmez. İsyan çıktı. Peki ikinci Mehmet tahta çıktı mı? İkinci Mehmet bir geliyor, pelerin arkada tutamıyor. Böyle etmesiyle geliyor şimdi. Geliyor böyle. Geldi tahta çıktı. Peki size bir şey söyleyeceğim. Şu an dünyada en kolay lokma hangi ülke?
Osmanlı.
Eğer dünya bir ormandı, bütün çakallar şimdi gelecek mi? Haçlılar dedi ki hemen saldıralım. Bizans dedi ki hemen, Karamanoğulları dedi ki hemen. Lan fırsat fırsat. on üç yaşındaki bir çocukla savaşa gidersen kesin kaybeder misin?
Evet.
Hı.
Şu an Türkiye Suriye'yi on üç yaşındaki Genelkurmay Başkanı'yla yönetse savaşta kesin yenilir miyiz?
Tabii.
Yani bu kesin. Herkes şikayetçi. Bu arada Çandarlı Halil Sadrazam kim?
Çandan.
Sadrazam Çandarlı Halil dedi ki biz bunu kabul etmeyiz. Sen başbakan olsan, sadrazam olsan böyle bir şey kabul eder misin? Sandar, Çandarlı e, Sadrazam Halil çok isyan etti. Tepki gösterdi mi? He?
Hı hı.
Tepki gösterdi. Bu arada Rumeli'de yüz bin kişi Çandarlı Halil'e dedi ki İkinci Murat'ın yaptığı bu şey kabul edilemez. Devleti sen ele geçir. Aha ilk defa bir sadrazam, genel müdür devletin üstünde bir güce ulaşıyor mu? Aslında bu güce ulaşmasının sebebi bir tepki mi? Peki Çandarlı Halil tutup Mehmet'i öldürüp yönetimi ele geçirse halk tepki mi gösterir yoksa iyi ki yaptı mı der?
İyi ki yaptı da.
on üç yaşındaki bir çocuktan sizi kurtaran kişiye tepki gösterir misiniz? O zaman Çandarlı Halil'in nüfusu artıyor mu? İkinci Murat mecbur gelmek zorunda. Yoksa biraz sonra sadece oğlunu değil kendi hayatını da kaybedecek mi? Bu arada Haçlılar da geliyor mu?
Hı hı.
Peki ikinci Murat'ın yaptığı şey bu bir hatadır. Geri gelmek zorunda. bin dört yüz kırk dört Haçlılar da geliyor. on yıl barış kararı aldık, geliyorlar. Aynı yıl. Haçlılar diyor ki varım diyor.
Marmara.
Sultan Murat da ben de varım diyor. Varna Savaşı. Haçlıların İstanbul'u kurtarmak için İstanbul'u kurtarmak için yaptığı son savaş. Hangisiymiş?
Varma.
Yani Haçlılar İstanbul için son defa varım dediği savaş hangisi?
Var mı?
Varma.
Peki bu kaçıncı Haçlı Savaşı?
Beş. Beş.
Beş. Bundan sonra Sultan Murat dedi ki durmak yok, yola devam. Artık mecbursunuz, siz savaşı, bir prestij sağlayın içeride. Altıncı Haçlı Savaşı bin dört yüz kırk sekiz, ikinci Kosova Savaşı.
Kosova.
Bakın bir dakika. Birinci Murat, birinci Kosova, ikinci Murat, ikinci Kosova. Balkanlar Türkiye oldu. Ne olmuş?
Balkanlar Türkiye'de.
O zaman Balkanlardan Türklerin atılamayacağı hangi savaşta kesinleşti?
İkinci Kosova.
İkinci Murat'la kesinleşti. Yani ikinci Kosova'yla kesinleşti. İkinci Murat'la kesinleşti. Peki ikinci Murat o şeyi biraz temizledi mi? Öldü. Yerine kim tahta çıktı gene?
Mehmet.
Fatih
Peki Mehmet'in imajı çok kötü mü?
Hı hı.
Hı?
Evet.
İmajı çok kötü arkadaşlar Mehmet'in. Mehmet'in. Burada kalsın. Tamam. Haftaya yükselmeyi anlatacağız. İkinci Mehmet, Bayezid, Yavuz Sultan Selim, Kanuni. Yalnız size şöyle söyleyeyim, size kültür ve medeniyeti büyük oranda bitirdim aslında. Hazır mısınız?
Evet.
Bakın şimdi şuralara bakalım. Soru cevap yapayım. İlk donanma hangi padişah zamanında kuruldu?
Orhan.
Ezberlemeyin. Bakın. Burada donanma olabilir mi?
Karasoğulları Beyliği'ni alan Orhan.
Yok.
Burada o zaman Orhan döneminde.
Evet.
İstanbul kuşatan ilk Osmanlı padişahı.
Bayezid.
Bakın sınır burada kuşatılabilir mi?
Hayır.
Burada, burada, burada.
Yok.
Anladınız mı? Aslında cevap hep sorunun içerisinde değil mi? Peki devşirme sistemini kim başlattı?
Çelebi.
Çelebi.
Peki devşirmeyle devlet kademesine adam alan?
Fatih.
Fatih.
Şimdi Fatih niye aldı? Çandarlı çok güçlü mü?
Evet.
Tamamen Türklerden oluşuyor mu?
Evet.
Acil bürokrasi oluşturması lazım. Çünkü çok fazla prestij kaybettiler. Devşirmeler bu yüzden yönetimi alıp Çandarlı'ya karşı ne yapması gerekiyor?
Savunma.
Tamam.
Denge oluşturması gerekiyor, anladınız mı? Kapış? Ve Fatih sadece geleceği bir şeye bağlı. Fatih yaşamak istiyorsa İstanbul'u fethetmesi lazım.
İstanbul.
Direkt.
İstanbul'u fethedemezse Çandarlı öldürecek mi onu?
Hı hı.
Çünkü çok büyük prestij kaybettik mi? O zaman size bir soru. Ya Fatih İstanbul alacak ya İstanbul.
Fatih.
Fatih niye bu cümleyi kullandı anladınız mı?
Hı.
Çünkü Çandarlı'nın işini bitirecek onu. Kapış? Peki Fatih İstanbul'u fethederse ilk sadrazam öldüren padişah kim olur?
Fatih.
İlk müsaadere sisteminde Çandarlı'nın bütün mallarına çöken padişah kim olur?
Fatih.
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 Devşirmeleri devlet kademesine niye koydu Fatih, anladınız mı şimdi?
Hı hı.
O zaman ya Fatih İstanbul alır.
Ya İstanbul.
O zaman şu ana kadar İstanbul'u fethetmeye giden padişahlar kelle koltukta gitmemişti. Kelle koltukta İstanbul'u fethetmeye giden kim?
Fatih.
Fatih.
O zaman Fatih'in başarısındaki sizce en büyük şey de bu olmaz mı?
Fatih. Hı hı.
Ha? Diğerlerinin hiçbiri sonuna ölüm gözüyle bakmıyor ama Fatih için bir ölüm. Sadece bu bile kazanmanıza yeter. Anladınız mı?
Başka çare yok.
Başka çareniz yok. Sorusu olan bu kadar. Haftaya yükselme işleyeceğiz. Bu arada kültür ve medeniyeti lütfen şu dediklerime bakın.
Bu arada şuradaki linki tıklayın, tamam mı? Abone olun. Parmağıma da bir şey ekle de böyle atar gibi. <laughs>